Saçma ey göz, eşkten gönlümdeki odlare su. Kim bu denli tutuşan odlare kılmaz çare su. Abgûndur gümbedi devvar rengi bilmezem. Ya muhit olmuş gözümden gümbedi devvare su. Zevki tığından acep yok olsa gönlüm çak çak. Kim mürur ile bırakır rahneler divare su. Suya virsin baban, gülzarı zahmet çekmesin. Bir gül açılmaz yüzün tek, verse min gülzare su. Arzın yadıyla nemnak olsa müjganım, nola? Zayi olmaz, gül temennasıyla vermek hare su. Men lebin müştakıyam, zühhat kevser talibi. Nitekim meste mey içmek hoş gelir, huşyare su. Dest busi arzusiyle ger ölsem dostlar. Kuze eylen toprağım, sunun anınla yâre su. Tineti pakini ruşen kılmış ehli aleme, iktida kılmış tariki Ahmedi muhtare su. Hak-ı payine yetem der, ömürlerdir muttasıl, başını daştan daşa urup gezer avare su. Ya Habiballah, ya hayrel beşer, müştakunam, eyle kim leb teşneler yanıp diler hemvare su. Yümninatinden güher olmuş Fuzuli sözleri, ebri Nisan'dan dönen tek lü'lü-i şehvare su. Umduğum oldur ki, ruzi haşr mahrum olmayam. Çeşmi vaslın vere men teşne-i didare su. Çeşmi vaslın vere men teşne-i didare su.